Burun ameliyatı olmaya karar verdiniz, bana geldiniz. İşe nereden başlayalım? Öncelikle hem dışını güzel birlikte planlayacağız. Yüzünüze nasıl bir burun gider? Siz nasıl bir burun istiyorsunuz? Bizler neler yapabiliriz? Dolayısıyla bunun bir görsellemesini yapacağız. Hem de nefes sorunumuz var mı? Biz kulak burun boğaz hekimiyiz. Aynı zamanda yapısal bir fonksiyonel yaklaşımda da bulunmamız gerekiyor. Nefes sorununuzu ameliyatta tabii ki çözüyoruz. Burun eğriliği varsa içeriden düzeltiyoruz. Burun eti problemimiz varsa küçültüyoruz. Ama daha da önemlisi nasıl bir burun yüzünüze gider? Bunları çözmemiz gerekiyor. Bunun için görsellemeler yapıyoruz. Fotoğraflarınızı alıyoruz çok yönlü. Beraberce yüzünüze nasıl bir burun gider bunları konuşuyoruz. Sizin isteklerinizi konuşuyoruz. Altın oranlar, yüzünüze gidebilecek burunlar, bizim yapabileceklerimiz hepsini beraberce masaya yatırıp yüzünüze gitmesi gereken, olması gereken ideal buruna karar verebiliyoruz. Olması gereken ideal buruna karar verirken tabii ki cilt yapınız da çok önemli. Kalın ciltlilerde iyileşme bazen iki yıla bile bulabilirken ince ciltli hastalarda bir yılı bulabilecek uzun vadeli sonuçlar alındığı bir ameliyat bu. Yani kalıbımızı aldık, tamam burun budur diyemiyoruz maalesef. Biraz zamana ihtiyacımız var. Ameliyat öncesi yine dikkat etmeniz gereken pek çok durum var. Çok yoğun sigara tüketimi, çok yoğun kahve tüketimi, başka maddelerin yoğun tüketimi ameliyat sonrası şişliklerinizi artırabilir, kanama yapabilir. Dolayısıyla bunlar da sizin ameliyat sürecinizi etkileyecektir. Bunları oldukça minimuma indirmenizi istiyoruz. Ödem alıcı bazı ananas suyu gibi, bazı ilaçlar gibi bunların tüketilmesi ameliyat sürecinizi güzel götürecektir. Ameliyat yaklaşık iki üç saat kadar süren genel anestezi altında bir gün hastanede kalarak bizim hasta bakım destek ekibimiz tarafından burun yıkamanızın yapıldığı, desteğinizin alındığı bir süreç. Hastanede bir gün kaldıktan sonra burun dışınıza kalıp koyarız. Burun içine tüp tamponlar koyarız. Bunları yaklaşık bir hafta kadar tutuyoruz. Daha sonra bazen bir hafta daha kalıbınızı koymamız gerekebiliyor. Bundan sonra da siz kendiniz burun bantlama ve burun deliği eşitleyici ile takiplerinize devam ediyorsunuz. Dolayısıyla ameliyattan sonra burun şeklinizin alması ve sizin bakımınız biraz daha emek ve süreç isteyen bir ameliyat. Ameliyattan çıktık, odamıza geldik. Genelde yirmi dört saat hastanede takip etmek istiyoruz. Saat başı on beş dakika ya da iki saatte bir on beş dakika buz uygulaması istiyoruz. Yine morluklarınız gitmesi için Hirudoid ya da Arnika gibi morluk giderici kremleri başından beri uygulamaya başlamanızı istiyoruz. Ameliyattan sonra çok fazla morluk, şişlik beklemiyoruz. Çünkü artık piezo denen ultrasonik kesme yöntemiyle yapıyoruz. Yine de yaşa bağlı, regl dönemine bağlı, kullanılan ilaçlara bağlı morluklar, şişlikler bazen görebiliyoruz. Çok fazla olmayacaktır. Birkaç gün içinde azalarak geçecektir. Bunun için destek alacağımız ilaçlar ve morluk giderici ilaçlar ve ödem çözücü ilaçlar bize yardımcı olacaktır. İlk gece hastanede kalmanızı genelde tercih ediyoruz. Gece burun yıkamanızı bizim sağlık personelimiz yapacaktır. Daha sonraki günlerde günde üç dört kez burun yıkaması yapmanızı istiyoruz. Ameliyattan sonraki dönemde ilk günlerde burundan, önden ya da boğazdan hafif bir kanama olabilir. Bu normal. Yıkama ve burun spreyiyle bunları rahatça gidereceğiz. Yine burun içini yumuşak tutmak amacıyla burun kremleri kullanmayı ameliyattan sonra öneriyoruz. Yaklaşık bir hafta sonra burun içindeki tamponları ve burun dışındaki kalıpları aldıktan sonra aynı şekilde bir süre daha, iki hafta daha burun yıkamanız ve burun kreminizi kullanmanızı öneriyoruz. Daha sonraki dönemlerde burun bantlaması ve burun deliği eşitleyiciyi birkaç hafta daha kullanmanızı, geceleri de daha sonraki aylarda devam etmenizi öneriyoruz.
Ameliyattan sonraki dönemde çok sıcak içecekler, çok sıcak altında kalmak, güneş altında kalmak, çok sıcak duşlar kanamanızı artırabilir. Ayrıca çok sıcak güneş altında kalmak morluklarınızı kalıcı etki yapabileceği için güneş görmesini direkt morlukların tercih etmiyoruz. Bu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Güneş gözlüğü ilk bir ay tercih etmiyoruz. Burun çatısına bası yapabileceği için. Daha sonraki dönemlerde kontrollü olarak kullanmaya geçilebilir. Rekabet sporları, işte buruna yumruk alma gibi şeyler çok tercih edilmeyen şeyler olmakla birlikte ilk günlerden itibaren yürüyüşlere başlayabiliriz. Bir haftadan sonra ağırlık sporlarına başlayabiliriz. Bunun dışında ameliyattan sonra yemekte, içmekte veya başka kendimizi kısıtlayacağımız bir durum sıcak ve darbe almamak dışında genel olarak olmadığını söyleyebilirim.